Hector, hazır mısın oğlum? Sen mi konuşma yapacaksın? Ha? O zaman yerine geç oğlum. Gel. Buraya gel. Gel oğlum, buraya koş. Hops. Yat bakalım. Evet. Arkadaşlar, herkese Academy of Running kanalından selamlar. Mustafa Hoca ben. Hafta sonu Sapanca'ya gittik. Onun öncesinde de Trakya Ultra'ya gittik. İkisinde de koştuk. Güzel bir antrenman oldu. Önümüzdeki iki hafta sonra e, Laverado'da olacağız. Orada sporcularımızla birlikte koşacağız inşallah. Onun hazırlıklarını yapıyoruz. Biraz yorgunum. E, kusura bakmayın. Şimdi e, Trakya Ultra ilk kez düzenlendi sanırım. Ben de hani aynı hafta sonuna denk geldiğinden dolayı Hector'cumla birlikte gittik. Sapanca'ya götürmedim. Sapanca'da Hector'u çok soran oldu. Nerede çocuk diye. Ama her yere götürmüyorum çünkü Trakya'da çok yoruldu. Ee, Uçmakdere Köyü diye bir yere gittik arkadaşlar. Ben de ilk defa gittim. Bu yarışlar olmasa herhalde e, bu kadar çok dolaşamayacağız diye düşünüyorum. Ondan öncesinde de Trilya'ya gitmiştik. Gitmiştik. Trilya'yı da ilk defa gördüm ben ve e, oldukça güzel yerler. Bu Uçmakdere'nin ulaşımı zor ama çok güzel bir yer. Yani doğası, tabiatı, özellikle koştuğumuz parkur falan çok güzeldi. Ee, hemen yarıştan biraz bahsedeyim. İlk defa yapılıyor, yapıldı diye, diye biliyorum ben. Daha önce duymadım. Ee, parkur muhteşem. Özellikle ilk dört kilometre bayağı bir rampa, böyle kırk dakikada falan çıktım sanırım. Tam hatırlamıyorum. Sonra ufak bir yolu kaybettim. Fakat hem dayanıklılığınızı hem de hızınızı ölçen güzel bir parkur. Parkur çok iyi. Yukarıda manzara harika. Ama tabii ki ilk çıkarken yokuşlarda falan bayağı böyle bir e, duvara tırmanır gibi bir yokuştan çıkıyorsunuz. Sonra da son altı yedi kilometrede inanılmaz hızlı. Ben on sekiz parkurunda koştum. Yani üç otuz ortalamayla falan indim. Daha daha da hızlı inebilirsiniz bu arada. Zaten hızlı inen arkadaş yirmi dakika takmış bize bu arada. Tebrik ederim kendini. Genç arkadaş. <laughs> yirmi dakika, o zamanlar biz de öyleydik. Şimdi tabii e, hemen dönüşümde arkadaşlar aynı gün inanılmaz ağrılarım oldu ki benim bu kadar ağrılarım olmuyordu öncesinde. Bu e, bu aralar biraz daha o anlamda dikkat ediyorum. Hemen dün masaja gittim. Bugün tekrar recovery yaptırdım. Buz uygulaması yaptırdım. Bunlara da dikkat edin. Bunlar çok önemli. Ağrınız olmasa da dikkat edin.
Daha sonra e, Sapanca'ya akşam kamp atacaktım. Atmadım. Geldik. Hector'u bıraktım. E, ve evde dinlendik. Duşumuzu aldık. Ertesi gün sabahta dört, e, pardon altı sporcumla birlikte Sapanca'ya katıldık. Sapanca'da her şey değişmiş. Rotalar değişmiş. Ben on üç parkurunu koştum. Yani e, bu İstanbul'da Geyik parkurunu bilenler bilir. Aynı oraya benzettim. Çok güzel bir e, şey. Parkur çok güzel. Çok hoşuma gitti. Sapanca'nın on üç K'sı çok hoşuma gitti. Geçen sene altmış kilometreyi koşmuştum. E tabii şimdi her yerin doğası farklı. Bazı arkadaşlar geliyor işte burada toz toprak var. Öbürü diyor ki çamurun içinden geçtim falan. Ya bunlar trail koşularında var. Bunları artık orada toz toprak olmayı veya çamura düşmeyi, suların içerisinden geçmeyi göze almıyorsanız o yarışmaya katılmayın. O anlamda e, sonradan şikayetçi olmanın e, bir şeyi kalmıyor. on üç K'da e, koştuk. Çok güzeldi. Teleferik bölgesine çıktık. Onun da vlogunu yapıp paylaşacağım. Evet, geçelim e, konumuza. Yapan, emeği geçen herkese buradan teşekkür ediyorum. Oldukça iyiydi. Ülkemizde koşu kültürü çok gelişiyor. Son zamanlarda inanılmaz fazla sporcular, koşan insanlar görmeye başladım. Benim tek sıkıntım o alanlarda sigara içen arkadaşların sigara içmeleri. Arkadaşlar sigara içer, içenler koşmasın demiyorum. Tabii ki koşarak e, koşu çok faydalı. Belki sigarayı bırakmanıza da faydası olur ama lütfen orada içmeyin. Orası sigara içilecek yer değil. Başka yerlerde bunu yapabilirsiniz. Ee, onun dışında koşu kültürü çok gelişiyor. Her, her sene farklı yüzler görmeye başlıyoruz. Şimdi bugünkü konumuz, konumuz hız ve dayanıklılık. Ee, şöyle bir atletizm kitabımız var. Burada tabii atletizmin bütün branşları var. Ben daha önceki videolarda şöyle söylemiştim hatırlıyorsanız. Atletizm yapmadan mümkün değil. İstediğiniz kadar koşun, hızlanamazsınız. Atletizm yapmadan gerçek bir koşucu olamazsınız. Sadece koşu, koşarsınız. Yani keyfine koşarsınız. Bu arada tabii ki koşun koşmayın demiyorum ama hızlanmak anlamında kendini geliştirmek isteyenler varsa e, mutlaka atletizm yapmalı. Kısa mesafeleri geliştirmeli. Yakında onunla ilgili gene bir video yapacağız. Özellikle uzun mesafeyi koşmak için dedik ki kısa mesafeleri, ara dereceleri geliştirmek gerekiyor. Ee, bununla ilgili tekrar bir video yapacağız. Arkadaşlarımızdan geri dönüşler oluyor. Çok memnun oluyorum. Sağ olsunlar. Gerçekten bu kanalı önemseyenler, bizi önemseyenler, gerçekten bizden bir şeyler öğrenmek amacıyla izleyenler e, bana çok güzel geri dönüşlerle geliyorlar. İşte hocam sizin bir uygulamanızı yaptım, sakatlığım, ağrılarım geçti. Hocam bir başka bir şey yaptım. Hocam şu videonuzu izledim, kilo verdim. Hocam şu antrenmanı yaptım, sizin dediğiniz gibi daha faydalı oldu. Hocam koşu drilleri yapıyorum sizin YouTube'dan bakarak. Bu arada sanırım koşu drilleri birkaç tane var Türkiye'de YouTube kanalında. Onların hepsi de atlet, atletizmden gelenler. Ee, şimdi dayanıklılık ve hız konusunda arkadaşlar ben herhangi bir hazırlık yapmıyorum. Bunu sık sık dile getiriyorum. Bugün de yorgunum. Tamamen böyle doğaçlama, sohbet edermiş gibi sizlerle bu bilgilerimi paylaşmaya çalışıyorum. Ben öğretmenim. Benim işim öğretmek, bilgilerimi paylaşmak. Benden sonra da bir başkası gelip daha fazlasını size sunmasını isterim. O yüzden ben Instagram'da veya YouTube'da içerik paylaşmıyorum. İçerik paylaşırmış gibi görünüyorum. Ben bir içerik üreticisi değilim. Ben bir öğretmenim. Bildiğimi aktarmaya çalışıyorum. Spor öğretmeniyim. Yıllar, yirmi yıldır bu işin içerisindeyim. Öğretmenlik olarak. Arkadaşlar dayanıklılık gerçekten de ilerleyen yaşlarda gelişen bir şey. Hani hep söylerler ya otuzundan otuz beşinden sonra maratonlarda dereceler çıkıyor. Neden? Çünkü otuza kadar, otuz beşe kadar yaptığınız atletizm çalışmalarıyla belirli düzeyde hızlanıyorsunuz. Ama vücudunuz o dayanıklılığı, o olmuşluğu ta otuzdan otuz beşinden sonra gösterebiliyor. Yani e, hemen bir anda böyle koşuya başlar başlamaz elli kilometre, altmış kilometre, yetmiş kilometre, yüz kilometreler koşarak sakın başlamayın. Eğer bir e, hocayla çalışıyorsanız zaten e, o anlamda size des- destek olacaktır. Daha böyle kendi seviyenize uygun antrenman planlarıyla, programlarıyla yapın. Mesela yakında gene bu bir Reels videosu paylaşacağım. Dayanıklılıkla alakalı, dayanıklılığı ve hızı geliştiren elli metrelerle alakalı. Biz işin tamamen bilim kısmındayız. Çünkü bu işin okulunu okuduk. Türkiye'de çok fazla bu işleri bilen bilenler var. Parantez içerisinde bilenler var. Ama o kadar kolay değil. O kadar e, olmuyor yani, bir anda olmuyor. Bir anda nasıl dayanıklılık kazanılmıyorsa bir anda olmuyor. Yani bir anda nasıl maksimum performansı gösterip hızlanamıyorsanız bir anda da hoca olunmuyor. Bunun için de belirli bir tecrübe gerekiyor, birikim gerekiyor, altyapı gerekiyor. Özellikle atletizm altyapısı gerekiyor. Şimdi dayanıklılık konusunda ben geçen sene yüz kilometre Uludağ Ultra'yı koştum.
Bırakın yüz kilometre koşmayı, yirmi bir kilometre yarım maratonlar koştuktan sonra ben beş K'ya ve on K'ya geri dönüş yapmıştım ilk koşuya başladığımda. Çünkü bana zor gelmişti. Yani uzun mesafe zor gelmişti. E, fakat başlı başına zaten ikisi farklı disiplinler olduğu için bir tanesi yol koşusu, bir tanesi arazi koşusu. İkisindeki dayanıklılık çok farklı. Yani bir tanesinde süratte dayanıklılığınız olması gerekirken bir tanesinde kuvvette dayanıklılığınızın olması gerekiyor. O anlamda e, yaşlandıkça sürat düşüyor ama kuvvette dayanıklılığınız artıyor. Öyle düşünün olayı. Ve ben şimdi arkadaşlarıma diyorum ki işte yüz kilometreyi koştum diyorum. Hiç e, tanımayan tanımayan arkadaşlarıma diyorlar ki ya yüz kilometre arabayla gitsem bitmez. Arkadaşlar bitiyor da şöyle nasıl bitirdiğiniz önemli. Yani kaç saatte bitirdiğiniz önemli. Hem çabukluğunuzu, hem hızınızı, hem de dayanıklılığınızı o parkura nasıl yansıttığınız önemli. Yoksa düz yolda koşarken belirli bir tempoda koşmak zorundasın. Belirli bir hızda demek istiyorum. Koşmak zorundasın fakat e, arazide olaylar öyle olmuyor. Patikada, doğada öyle olmuyor. Oranın evelasyonunu hesaplamak zorundasın. Ne bileyim o günkü hava şartlarına kadar her şeyini göz önünde bulundurmak zorundasın. Eskiden hatırlıyorum ben böyle iyi beş binler, on binler koştuğum dönemlerde arkadaşlar işte bir mesela Aydos'ta, burada Geyik Parkuru'nda, Belgrad Ormanı'nda koşarken işte derece mi yapmaya geldim? Neyin derecesini yapmaya geldim diyorum. İşte beş K'nın. Ya burada beş K'nın derecesi çıkmaz ki diyorum. Düz yolda çıkar. Düz yolda ve pacer grubuyla çıkar. Şimdi dayanıklılığı geliştirmenin birinci yolu sabırlı olmak. Sabırlı olacaksın. Özellikle kassal dayanıklılık kazanacaksınız bu süre içerisinde. Yani o süre nedir? üç yıl, beş yıl, on yıl bilmiyorum artık. O sizin biraz disiplininize kalmış, genetik yapınıza kalmış. Onu bir e, sabırlı olursanız ama mutlaka dayanıklılığınız gelişiyor. Hele hem hız hem de dayanıklılık ikisi bir arada varsa o zaman çok daha şanslısınız. Daha hızlı gelişiyor. Çünkü dayanıklılığı geliştirmenin birinci yolu hızı geliştirmek. Hızı geliştirmek, hız geliştiği zaman anaerobik dayanıklılık gelişiyor, sınır gelişiyor, laktik eşit gelişiyor ee, ve daha sonra da bu dayanıklılığa, yani hız, oradaki anaerobik yaptığınız çalışmalar aynı zamanda da aerobik çalışmaları. Daha önce birçok videoda anlattım arkadaşlar. Bunun çok detayına girmeyeceğim. Ee, ona birçok örnekler vermiştik. Hatta yakında bu elli metrelerle alakalı videoyu yaparken de tekrardan o konuya değiniriz. Şimdi hız, hızı geliştirmek için şöyle bir yanılgı var. Arkadaşlarımızdan, yani birçok kişi arkadaşlar bakın yavaş koşarak E, vücudunuzu sadece belirli bir oranda güçlendirebilirsiniz. Kalbinizi belirli bir oranda güçlendirebilirsiniz. Kuvvetlendire, dayanıklılık kazandırırsınız ya da kaslarınızı, eklemlerinizi belirli bir oranda bir yere kadar, yani bu yüzde on ya da yüzde yirmi ya da yavaş koşarak belirli tempolarda antrenmanlar yapmadan önce vücudunuzu buna hazır bulunuşluğunuzu yükseltip vücudunuzu buna hazır hale getirirsiniz. Bunun e, bu şekilde. Fakat hızlı koşmadan arkadaşlar, fakat basamak basamak hızlı koşmadan, isterseniz bir haftalık koşucu olun. Bizim bütün çalışmalarımızda hız çalışması var. Bir haftalık koşucularda bile bunu biz yapıyoruz. Çünkü bu işin bilim kısmını bildiğimizden dolayı bunu yapıyoruz. Yoksa kalkıp bir kişiye bir ay boyunca düz yol şey işte düz git patikada bu kadar koş veya işte git bu kadar on K koş, yarın beş K koş, öbür gün hadi yavaş koşacaksın, sürekli yavaş, böyle bir şey yok. Bu spor biliminde yok zaten. Ee, böyle bir şey olmadığından dolayı da yavaş koşmayı çok mucize bir şeymiş gibi sunuyorlar size. Evet, mucize bir şey, ben ona katılıyorum. Fakat ne zaman yavaş koşmak mucize bir şey? Mesela ben iki yıldır bir sakatlık durumum var. Yavaş koşularla vücudumu formda tutuyorum. O anlamda mu- mucize. Yavaş koşarak e, eklemlerimi, kalbimi, dayanıklılığımı gene tabii ki çok yüksek olmasa da belirli bir düzeyde tutabiliyorum. Yavaş koşmak çok önemli. Fakat hızlı antrenmanlar yapmadan dayanıklılığınız gelişmez. Yavaş koşarak yüzde on geliştiriyorsanız bilimsel çalışmalarla ya da antrenman, düzgün bir antrenman periyotlamasıyla bunu yüzde altmışlarla yüzde yetmişlerle sağlayabilirsiniz. Yavaş koşarak bir yere kadar kilo verebilirsiniz. Mesela kilo vermeye çalışıyorsunuz ama bunun tam tersini düşünün. Yavaş koşarak hızlanamazsınız. yüzde on, yüzde yirmi hızlanabilirsiniz. Başka türlü yavaş koşarak bunu sağlamanız mümkün değil. Tabii ki yavaş koşarak ilk başlangıçtaki sizle ilk, sonraki siz aynı olmayacaksınız. Tabii ki bir dayanıklılığınız gelişecek. Ama hızınız bu kadar gelişecek. Şimdi hız çalışmaları sürekli yapılan çalışmalar değil. Fakat dayanıklılık çalışmaları sürekli yapılan çalışmalardan birisi. Dayanıklılık, işte mesela gün içerisinden örnek vereyim. Elit atletlerde sabah kalkıp işte bir dayanıklılık koşusu on beş K, yirmi K neyse bir koşu yapıyorlar. Ondan sonra kalkıp e, akşamda hız çalışması yapıyorlar. Günde çift idmandan bahsediyorum, çift antrenmandan bahsediyorum. Bunu elit olmayan, koşuya yeni başlayanlar, sıfırdan başlayanlar, bakın ben birçok kişiyi sıfırdan koşturdum. Sıfırdan. Ama yavaş koşarak değil. Yani her gün gel seninle yavaş koşarak, böyle bir şey yok. Koşu drillerini lütfen önemseyin.
Isınmayı, esnemeleri. Esneme demişken arkadaşlar, aklıma gelmişken söyleyeyim, lütfen hamstring ve hamstring'e, sadece hamstring kas grubuna lütfen dikkat edin. Çünkü yaşınız ilerledikçe hamstring'in boyu kısalıyor ve esnekliği azalıyor. O yüzden de günün birinde size sorun çıkarıyor. Usain Bolt'un bile başına bela oldu. Adam pistte hamstring çekmesinden bıraktı sporu. Onda da e, çok hızlı koştuğundan ve e, tabii ki orada bir süre antrene durumu da olduğunu düşünüyorum. Bende de aynı durum oluyor. Neden bilmiyorum. Böyle bir yarışmalar bittikten sonra bir isteksizlik çökünce üzerine o interval çalışmalarını yapma anlamında ya da o hız çalışmalarını e, bu sefer ufak sakatlıklar çıkabiliyor. Fakat şimdi şunu eklemek istiyorum. E, hız çalışmaları yaparken biz bunu on iki ay boyunca yapmıyoruz arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum var. Hız çalışmaları kademeli olarak yarışa yakın dönemde yükseltilip daha sonraki dönemde biz evet hız çalışmasına devam ediyoruz ama daha kendi tempomuzda, daha yavaş tempolarda devam ediyoruz. Ee, hız antrenmanları çok çeşitli antrenmanlar var. Plyometrik sıçramalar var, kumda sıçramalar var. İp atlamak bir hız çalışmasıdır mesela. Hatırlarsanız Rocky filminde sürekli ip atlıyordu. İşte e, bunu otuz metre, elli metre hız çalışmaları var. İşte reaksiyon sürati dediğimiz, reaksiyon hızı dediğimiz bir hız çalışması var. İvmelenme var. Bunun içerisinde daha yüzler, iki yüzler, yüz elli metreler, iki yüz elli metreler, üç yüzler, üç yüz elli metreler, beş yüzler, beş yüz elli metreler, sekiz yüzler, bin metreler gibi birçok mesafe var. Buralarda yapılan çalışmalar. Fakat mesela e, daha böyle bin metrede yaptığımız çalışmalar bir hız çalışması gibi olmuyor. Çünkü bin metre kısa mesafe değil. Hızımızı geliştirmenin en başlangıç yolu en kısa mesafeyi geliştirmek. elli metre, altmış metre, yüz metre. Tabii ki kalkıp elli metreye, altmış metreye, yüz metreye bir olimpik atlet gibi değil, kendi düzeyimizde geliştirmek. Örnek veriyorum, tamamen bu örnek olacak. Bir sporcumuz var. altmış dakikada on bin metre koşuyor. Tamam, altı pace'te koşuyor. altı pace'te koşan bir e, sporcunun, koşucunun beş pace'ini hızlandırdığımız zaman yüz metrelerle, iki yüz metrelerle hızlandırdığımız zaman ki yüz metre, yani altmış dakikada e, on bin metre koşan birisi iki yüz metreyi beş pace'te koşar.
iki yüz metre sonuçta. yüz metreyi koşar, iki yüz metreyi koşar. Bu araları bu şekilde geliştirerek sonra daha sonra birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay artık bu beş pace'in de altına düşmeye başlayacaktır. Yavaş yavaş yap-, yaptıkça. O yüzden önce hız, sonra dayanıklılık. Bakın hız ne kadar artarsa dayanıklılığımız gelişiyor. Bununla ilgili ee, orada işte daha önceki videolara bakabilirsiniz. Gene özellikle ultramaraton nasıl koşulur, e, ultramaratonu hızlı koşmak için neler yapılmalıdır? Arkadaşlar ultramaratonu hızla koşmak için dağların üstünde, zirvelerinde e, yükselti kazanacaksın bir. İki, maratonu da buna dahil. Uzun mesafelerin birçoğu da buna dahil. İki, oralarda çabuk hızlı çalışmalar yapacaksın. İki, tırmanış çalışmaları yapacaksın. Üç, kuvvet antrenmanları yapacaksın. Dört, orada dayanıklılığını geliştirici antrenmanlar ama tabii ki o dağlara çıktığınız zaman ben bunu tamamen herkes dağlara çıkamıyor. Gene e, dünyanın en iyi uzun mesafe koşan, ultramaraton koşanlarından bahsediyorum. E, o dağlarda koşarken sürekli o dağlarda yavaş koşmuyorlar. Sürekli orada bir değişken var. Yokuş aşağı hızlanma, yokuş yukarı, yukarı tırmanma, yani bunlarla hazırlanıyorlar. Ama olay e, onlar için öyleyken ultramaratonu iyi koşmak istiyorsanız mutlaka en temelden almalısınız. Çünkü o arkadaşların temeli var. Eğer siz koşuya yeni başladıysanız bu on bin metre koşusu da olabilir, yirmi bir kilometre de olabilir, beş K da olabilir. Hiç fark etmez. En temelden antrenmanları e, bilinçli olarak yapmalısınız ki ileride yaş ilerledikçe o dayanıklılığı kazanıp daha uzun mesafeleri zorlanmadan tamamlayabilirsiniz. E, dayanıklılık ve hız konusu çok büyük bir konu. Yani çok geniş bir konu. Bu konuda sabaha kadar konuşsak o kadar çok örnek verebilirim ki sadece yüzeysel olarak bunlardan bahsedebilirim arkadaşlar. Önümüzdeki yarışlarda e, görüşmek üzere. Bir sonraki videomuz Lavarado Ultra olacak İtalya'daki. Onun e, detaylarını biraz araştırıp sizlerle paylaşacağım. Onu araştırmak zorundayım çünkü Lavaredo'yu bilmiyorum ama bu konuları bildiğim için bildiğim kadarını arkadaşlar sizlerle paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın, koşuyla kalın.